Şimdi bir tablet kampanyası yapılıyor biliyorsunuz. Farklı farklı isimler yapıyor. Acun Ilıcalı T V sekizde başladı. Ama daha önce duyurmuştum. Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı da bir e, askıda tablet uygulaması başlattı. E, ve de e, onu zaten sizlere söylemiştim. Ama bugün de Şadi Bey'i alalım. E, neden böyle bir kampanyayı başlattığını bizzat kendisine soralım istedim. Şadi Bey hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli?
Hoş bulduk.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun. Sizler de afiyettesiniz inşallah.
Şadi Bey gömleğiniz yakıyor ama bilseydim ben de böyle bir gömlek giyerdim yani. Ben şimdi çok böyle sade hissediyorum kendimi. <laughs>
Ben aslında size uyum sağlamaya çalıştım ama böyle, böyle oldu bugün.
Ya ters köşeye yatırdık.
Böyle.
Ben de siz, ben de siz geleceksiniz diye durun dedim.
Teşekkür ederim.
Beyaz bir gömlek giyeyim dedim yani. Bu nereden aldınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şey, bayağı bir Hawaii havası var. Hawaii'de hep böyle gömlekler giyiliyor.
Yani Tuzla'da girişte de böyle bir şey verdik, böyle bir yazlık ve bir tropikal hava vermeye çalıştık. Girişte palmiyelerle beraber sahilimizi bu şekilde dizayn ettik. Bugün de buradan böyle bir gizli bir şey yapalım. Subliminal mesaj. Tuzla gerçekten tropikal hava var.
<laughs> Ay bence bunları Tuzla markasıyla üretebilirsiniz. Bakın ben de giyerim valla işte. Tuzla gömlekleri. <laughs> Türkiye'deki Hawaii.
Bunu, bunu, bunu alacağım. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir de cesaretiniz için de tebrik ederim.
Sağ olun.
Çünkü bir Ayhan Sicimoğlu bir ben giyiyorum zannediyordum. Bir de sizi gördüm. Çünkü böyle giyindiği zaman insanlar şöyle, aa nasıl gömleğin yakıyor falan bir sürü laf ediyorlar. Ben de sinir oluyorum. Oysa bakın biz örnek olacağız.
Alıştılar.
Siz, ben Ayhan Sicimoğlu.
Alıştılar. Tuzla'da alıştı artık arkadaşlar. Sağ olsunlar. Gençlerle de bu konuda uyum sağladık.
Evet Şadi Bey, bu askıda e, tablet kampanyası nasıl gidiyor? Kaç tablet var? Nasıl dağıtıyorsunuz? Bana da mesela mailler, mesajlar geliyor. Abi benim de bilgisayar yok, bana da yollar mısın?
Evet.
İnsanlar nasıl ulaşacaklar? Nasıl hem bağışta bulunacaklar hem de nasıl o bağışlardan faydalanabilecekler acaba?
Evet. Zaten kampanyanın özünde de hem web sitesiyle beraber e, kendi bütün e, bağlantılarımızla tüm sosyal medyada dahil olmak üzere belediyemizin girişi dahil önce Tuzla'yı kapsayan bir proje olduğunu hatırlatmak istiyorum. Tuzla'da işimiz bittikten sonra belki çevre ilçeler ve diğer illere yayılabilir. Çünkü çok yerden talep gelmeye başladı. Şu ana kadar yaklaşık sekiz bin beş yüzden fazla talep geldi sitemizden. Ama bunun yanında iki bin beş yüze yakında şu anda e, bağış yapıldı. iki bin dört yüz küsur ve önümüzdeki haftaya doğru bizden alınan bilgilerle beraber altı yedi bini bulacak. Ama nasıl dağıtıyoruz denildiğinde tabii ki burada çok önemli bir şey, bağışları almak bir tarafa, onu gerçekten hak edene dağıtabilmek çok daha önem arz ediyor. Yani askıda kahve biliyorsunuz Avrupa'da bir ülkede başlamış bir organizasyon. Biz bunu daha sonraları aslında e, iki bin on altıda e, bir askıda e, ekmekle, sonra askıda oyuncakla, sonra askıda pasta dedik. Hatta engelli ve dezavantajlı kesimlerin e, doğum günlerini kutluyorduk. Bunu bazı uygulamalarla yaptık ama günümüzde şimdi tablete bunu çevirdik. Ama gerçekten e, en önemli yardımlarda önemli kısım gerçek hak edeni bulabilmek. E, onlar daha mağrurdur, gururludur. Onlara ulaşabilmek çok önemliydi. E, başvuruları alıyoruz. Şu anda bizim dört bin üç yüz kadın kent gönüllümüz var. Zaten sosyal doku taramasıyla biz belirlemiş olduğumuz engelli aile, şey, e, özür dilerim, mağdur ailelerin çocuklarıysa zaten onlara ulaştırıyoruz. Bugüne kadar binin üzerinde biz bilgisayar upgrade ederek de ikinci el bilgisayarları evlere veriyorduk zaten. Onlar da ayrıca gidiyordu bizim. Ama bu tablet kampanyasında mesela iki bin dört yüz şu andaki elimizdeki tableti başladık dağıtmaya. sekiz bin beş yüz tane başvurunun içerisinden milli eğitimden almış olduğumuz bağlanamayan çocuklar öncelikli olmak üzere. Ve bu mağdur ailelerin sosyal, yani sosyal doku taramasında belirlemiş olduğumuz ve e, dört bin üç yüz kadın kent gönüllümüzün takip etmiş olduğu yirmi bin ailenin içerisinde gelir düzeyi düşük ailenin çocuklarına da sorgulamadan direkt ulaştırmak kaydıyla dahil olmak üzere araştırıyoruz. Gönüllülerimizle beraber muhtarımız, kaymakamlık ev üzerinden de e, ulaşamayanlar başta olmak üzere bu şekilde bir dağıtım organizasyonuna girdik ve şu anda da başladı, bunlar devam ediyorlar.
Nasıl bağışta bulunabiliyorlar? Siteye mi girecekler? Hangi siteye girecekler?
Siteye girildiğinde zaten biz bunu e, duyurmadan bir hafta önce bütün hakları da almıştık. Siteye de önce ben almak istiyorum veya bağış yapmak istiyorum diye.
Hangi site Şadi Bey?
Dolayısıyla e, askıda nokta com, e, askıda nokta com, e, tablet, evet, e, askıda tablet nokta com, askıda tablet nokta com sitemizden.
Hangi siteye giriyorlar? Askıda nokta com. Evet.
Dolayısıyla e, hani askıya diyenler, e, bağış yapanlar, diğer askıdan almak isteyenlerse kendi bilgilerini veriyorlar ve biz direkt bu şekilde e, inceleyerek de gerçekten onun ihtiyaç sahipleri öncelikli olmak üzere. Çünkü bazı suistimaller söz konusu olabilir. Bunu kontrolsüz bir şekilde ben başvurdum biraz gecikti falan gibi olabilir ama bunu kontrolsüz olmaz.
Evet. Tabii.
Biz şunu yapıyoruz aslında. İkinci elde mesela birisi kendisini yenilemiş bilgisayar alabilir, yeni bir tablet alabilir. Dolayısıyla ikinci el cihazını değerlendirmek, ekonomik katma değer de oluyor aslında bu bir şekilde. Sonuçta e, bir atıl bir cihazın kullanımını sağlıyoruz. Çünkü asgari standartları E B A için yeterli. Birçok kişi için iş hayatında veya profesyonel hayatında kullanmadığı tablet veya bilgisayarı biz daha önce çok upgrade ettik. R A M'lerini değiştirerek çok bilgisayar, yaklaşık binin üzerinde bilgisayar dağıttık. Dolayısıyla bunları da topluyoruz, bunları da alıyoruz. Bunları da benim evimde var, işte bir tane var, üç tane var, beş tane var.
Evet.
Çocuğunkisini değiştirdik. Bunları da bir şekilde ulaştırarak inşallah sekiz bin beş yüz talebimizi gerçekleştireceğiz. Hafta herhalde bunlar epeyce bir şekillenmiş olacaklar.
Ya sekiz bin beş yüz çok az ya. Yani ben istiyorum ki o kadar güzel bir hayır, o kadar güzel bir kampanya yapıyorsunuz ki bütün AK Parti'nin sahipleneceği bir kampanya aslında.
Tuzla için.
Yani almışsınız, altyapıyı kurmuşsunuz. Keşke AK Partili belediyeler de sahiplense de bu kampanyaya sahip çıksa. Hatta belki de İ B B de hani sahiplenir. Neden olmasın? Ee, bütün herkese daha büyük rakamlara ulaşır diye hayal ediyorum. Yani yanlış anlamayın. sekiz bin beş yüz Tuzla için iyi bir rakam.
Estağfurullah.
Ama yani Türkiye için böylesine bir altyapıyı kurmuşsunuz. Güzel bir şekilde çalışan sistem var. Keşke bütün AK Parti sahiplense de AK Partili belediyeler ya da bütün belediyeler, benim gönlümden geçen o, bütün Türkiye'ye yayılsa kampanya.
Ama şu anda yanılmıyorsam şu anda da başladı Cüneyt Bey, yanılmıyorsam. Şu anda Anadolu'da da birçok belediye, hatta direkt askıda tablet diyerek de başlayanlar var.
Evet.
Bazı ilçe belediyelerinde var veya farklı isimler altında tablet kampanyaları başlatılmış durumda şu anda. Ama askıda tablet nokta com bizim e, almış olduğumuz bir domain olduğu için herhalde biz her zaman açığız zaten. Bu konuda hiçbir zaman, özellikle eğitim gibi çok önemli olan ve bu pandemi döneminde çok önem arz eden ve bir toplumda ne yapacaksak yapalım, yani altında kaplasak Tuzla'yı da ülkeyi de insan yetiştirmedikten sonra hiçbir anlamı yoktur. O nedenle eğitime bu konuda bütün ülke çapında bir seferberlik her yerde başladığı gibi biz Tuzla'da bunu belki askıda tablet olarak başlattık ama örnekleri de var. Askıda tablet olarak da hatta aynı görselleri kullanan belediyeler bile var. Gurur veriyor, onur duyuyoruz. Herkese de açabiliriz dediğiniz gibi biz de bu konuda açığız.
Evet. Kampanya ne kadar sürecek Şadi Bey? Ne kadar bir süre koydunuz mu bitmesi için?
Bir süre şöyle ki Milli Eğitim'in özellikle hızlanması, yani hızlı eğitim alabilmesi için bu ay sonuna kadar, bu ay sonuna kadar artık tamamlamamız lazım. Ee, ama e, bizim zaten bilgisayar ve online olabilmek gibi iki bin dokuzdan itibaren bir şey söyledik. Biz dünya vatandaşlığını vaat ediyoruz. Yani sürekli online olabilmek, akıllı şehirlerden faydalanabilmek, belediyemizin de hizmetleri dahil olmak üzere, akıllı kentler dahil olmak üzere tüm dünyadan haberdar olabilmek için zaten biz bir e, Diji Aile diye bir proje başlatmıştık Cüneyt Bey. Yani şu anda Bilişim Ofisi'yle de pilot bölge olarak Tuzla'da çalışıyoruz. Yani Z kuşağı mesela e, evet dijital dünyayla büyüdü ama o, dijital okur yazarlık gibi bir problem var. Bunu geliştirmek lazım. Dolayısıyla biz bilgisayar ve tablet olayını zaten Milli Eğitim'in bu pandemi dönemindeki belki hit yaptı ama seçim vaadi olarak da zaten biz dijital okuryazarlığı Tuzla'da oturtacağız ve herkesi online yapacağız. Akıllı kent vizyonunda devam ettireceğiz. Dolayısıyla E B A için belki şu anda ay sonuna kadar tamamlamaya çalışıyoruz talepleri ama bizim bu kampanyamız ve bu çalışmalarımız asla bitmeyecek. Herkesi online yapana kadar, herkesi akıllı şehirler konseptinde gerçekten hayatını kolaylaştıran, rahatlatıran, kendine zaman ayırabilen yeni bir nesil ve bütün birey, birimleriyle beraber akıllı kentler konseptini oturtana kadar da herkese bilgisayar ve e, tablet dahil olmak üzere online yapma çalışmamız devam edecek. O bitmeyecek.
Şadi Bey, benim bir önerim var. Ay sonunda bu kampanya bitince Tuzla Belediyesi olarak askıda gömlek. <laughs> Süper olmaz mı?
<laughs> Bu konuda size, ama bu konuda gerçek.
<laughs> <laughs> Şahane kampanya olur. <laughs> Ben hemen orada şey talep edenler kısmında gireceğim ama yani.
Bizim e, her perşembe günü sosyal medya halk günümüz var Cüneyt Bey. Orada gömleklerimden e, altta yorumlarda geliyor. Başkanım gömleği nereden aldınız? Gömleğinizden biz de istiyoruz diyen çok talepler oluyor. E, bu konuda ben de söyleyeceğim. Askıda gömlek. Ama şöyle bir şey.
Tamam.
Bizim askıda elbise e, diye bizim Gönül Elleri Çarşımızda askıda elbise bir projemiz de vardı.
Var mı? Tamam.
Bu askıda elbise projemizde yani giyilmeyen, edilmeyen, kullanılmayan elbiselerin ama bu askı gerçekten gardıroptaki askıdan alınıp gönül ellerinde zaten orada bizim kadın kent gönüllerimizle beraber yapılıyor.
Evet.
Benim gömleği de oraya veriyorum. Derneğin.
Tamamdır. <laughs> Görüşmek üzere Şadi Bey.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Saygılar. Sağ olun.
Sağ olun. Yayına katılın. Şadi Bey gömlekleri vardır ya, Cüneyt Bey zeytinyağları. <laughs> Ya Şadi Bey çalışıyor. Zaten bakıyorum AK Parti belediyelerinde bir Şadi Bey'i görüyoruz. Görünür yani. Bir de Fatma Şahin'i görüyoruz. Yani iki görünür belediye başkanı var. Şimdi diyebilirsin ki diğer belediyeler çalışmıyor mu? Ya çalışıyor da görünmek ayrı bir şey. Algı her şeydir şeydir.